Tolkien Hobbit. Bu kitap özel baskı bir kitap. Kitabın ön sözü bulunmuyor. Ee, kitabın başında Hobbit'in bu resimli özel baskısındaki metin için İthaki Yayınları'nın daha önce yayınlan, yayınladığı Hobbit, yani yedinci baskı iki bin on iki yılı esas alınmıştır diye not var. Kitabın ön sözü yok. Direkt içindekiler bölümüne geçiyor. İçindekiler bölümünde beklenmedik bir parti, koyun kızartma, kısa bir dinlenme, tepenin üstü ve tepenin altı, karanlıkta bilmeceler, yağmurdan kaçıp doluya tutulmak, tuhaf bir mesken, sinekler ve örümcekler, zincirden boşanmış variller, sıcak bir karşılama, kapı eşiğinde, içeriden bilgiler, evde yok, ateş ve su, bulutların toplanması, geceleyin bir hırsız, bulutlar patlıyor, dönüş yolculuğu, son safha olarak iki yüz doksan bir sayfadan oluşuyor. Kitabın içerisinde yirmi altı adet illüstrasyon bulunuyor. Çok güzel çizimleri var. Kuşe kağıda basılmış, e, bu şeyler, e, resimlerin olduğu sayfalar. Her biri gerçekten çok güzel, e, birer çalışma. Harika çizimler içeriyor. Kitabın en arka sayfasında da Barış Müstecaplıoğlu, Sevin Okyay ve Doğu Yücel'in yorumları yer alıyor. Bunlar da, bunları da okumak gerekirse, Hobbit sadece fantastik edebiyatı sevenlerin değil, tüm edebiyat severlerin kütüphanesinde bulunması gereken bir başucu kitabı. Dostluk, cesaret ve fedakarlık üzerine yazılmış en güzel öykülerden biri. Fantastik edebiyat bugün tüm dünyada saygın bir türse bunda Hobbit'in payı yadsınamaz. Orta dünyaya ilk adımı Hobbit'le atıyoruz. Yüzüklerin Efendisi henüz uzaklarda. Tolkien çocuklar için yazmış. Birinci, Birinci Dünya Savaşı'ndan da etkilenmiş derler. Ama asıl önemlisi Hobbit dünyasına girmek. Frodo'nun manevi oğlu ve mirasçısı olduğu Bilbo Baggins'le tanışmak. Gandalf, cüceler, Gollum ve Ejderha Smaug bekliyor bizi. Hem çocuklar hem büyükler için eksiksiz, sihirli bir alem. Hobbit sadece eğlenceli bir masal, heyecanlı bir macera değil, hayata bakış açınızı alt üst eden bir deneyimdir demiş en son Doğu Yücel.